Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tuna'yla korku oynuyoruz uzun süre sonra.
Evet. Sonunda geldik, oynamaya başladık. Okul yüzünden oynayamıyorduk. Hadi başlayalım. Oo, oho.
İyi pilsiz.
Oğlum biz vallahi öldük ha.
Zıplama yok.
Var. Ana yok.
Fake koymuşlar.
Aha kalem. Ay kalem diyorum, anahtar, Allah Allah.
Kapıyı aç. Anahtarı sen aldın.
Orada bir. E.
Ana şey...
He anahtar.
Fenerle mi açmayı düşünüyorsun?
Açıldı. Heh.
Bu niye bu kadar yavaş yürüyor? Hani biz canavarlara... Anın!
Ne oldu?
Kırmızı bir şey var, bakıyor. Kırmızı gözlü.
Allah, kafa göz gireceğim sana.
Anahtar burada kilitli, orada kilitli.
I will find you.
Yo.
Neredesin?
Şimdi karşımıza çıkıyormuş.
Allah.
E, anahtarı çıkış diyorsa kesin çıkış değildir orası.
Yemin et, Allah Allah.
Bu ne lan, tozlar çıkıyor.
Exit her zaman her zaman en kötü yerdir. Help. Help bana da help. Hani şaka. Allah, yüz göz sandım şu karşıdaki yazıyı. Günah. Merhaba. Allah, gölge var.
Anahtar. Aldım anahtar. Neredesin ya?
O odadan gir. Adamı <laughs> öldürmekten de geçmiş.
İç organlarını almış.
Ay bir an önüme siyah ekran geldi. Şu şuranın mı? Bir bak bakayım anahtar. Ben arkayı. Evet. Bak abim biliyor bu oyunları.
Zaten yazıyormuş ki anahtarın adı.
Neymiş? Bu ne? Arkanda yazdı.
Arkama bakarsam. Tamam baktım.
Find looking.
<laughs> Şurada anahtar var.
Alın.
Muha elektrik şeysi ceza. İdam ve...
Oğlum bu çok kötü bir şey ya. Adamı bile yakıyor.
Of, hangi?
Kilit kaldırma diyor. Dur bu ofis değil. Evet bu.
E niye kafanın üstüne çıkıyorsun?
Bu ne?
Ne aldın?
Anahtar. Kart. Kart anahtar. Bu öyle bir... Na, nasıl bir yere ben açacağım ben bunu?
Anne ne?
Ne oldu?
<laughs> Siyah bir şey çıktı.
Ya bunun üstünden geçtim mi çıkıyor. <laughs> Kamera odası bura mı? Bak abim. Abim pro oğlum.
Ben niye her seferinde kafana çıkıyorum?
Bilmiyorum.
Televizyon izleyelim mi?
Ay terbiyesiz izliyor bu arada bu bizi ha. Bak bak yukarıya bak.
Ayıp ya. E hastane burası. Tabii kamera olacak.
Götümüzü çekti. Oha sıçtık. Ah.
Tuvaletin içinde kan var. Yalnız kapının üstüne çıktım.
Kabus.
E ben bundan kaçarım. <laughs>
Li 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 li. Oh nasıl kanka. Ee ben buradan nasıl çıkacağım?
Yukarı çık.
Oh. Allah o ne be? Martı ödüm koptu. Minecraft mı oynuyoruz? Roblox mu oynuyoruz? Bak buradan bir şey gelecek.
Yer kayganmış, dikkat et.
Ben Allah cezanızı verdi. Ya var ya bu düzlükte net bir şey gelecek ya.
Biz niye televizyonu kapatmadık? Bir saniye.
Tam ortada gittin, kapıya vuruyor adam.
Umarım ses çıkmamıştır videoya ya.
Aha. Öldük ha. Hmm.
Ünlem işareti varsa niye giriyoruz? Biz salak mıyız?
Doktor ofis. Doktoru kesmişler.
Kurban olmuş.
Alma.
Alıyor musun, alayım mı?
Alıyorum ben.
Tamam.
Alamıyorum ki. Heh, aldım. Dur dur. Ben.
Kesin buranın.
Oha boşluk bu ne be?
Sağ mı sol mu?
Sağ. Bak şimdi soldan gitsek öldürecek bizi. Sanırım.
Arkandayım.
Jumpscare hazır ol. Korkmadım. <gasps> Korktum. Korkmadım. Korktum.
Tamam gitti.
Arkadan gelmezse şaşma. Yanıp yanıp sönüyor.
E, korku oyunu bu tabii, yanıp yanıp sönecek.
Bizim istediğimiz korku oyunu. Her yerde ışık. Allah cezanı vermesin. Ödüm koptu. Sana da geldi mi jumpscare?
Yok gelmedi. Hastanede koltuğun ne iş var?
Lan oğlum. Bak.
Ne nefes alır?
Oksijeni, dünyanın oksijenini çekiyor adam. Gel şurada mı? Laboratuvar.
Burası mı acaba?
Evet burası net. Ama biz bu korku oyununda çok iyiyiz ya.
O kadar oynadık.
Oynuyor.
İyi olalım.
Zahmet.
Bir şey çıkarsa buradan.
Oh. Çok şükür açık kapı. Tabii açık olacak. İçerinin rengine bak çünkü. Hayret, ilk defa bir kapı açıktı.
İskelet var.
Bu da biraz... Ha? Oğlum rap mi yazdın bize?
Seni bulmadan önce çık. Aa geliyor. Çık odadan. Ya koşamıyoruz, yürüyoruz resmen ya.
Öldüm ben. <laughs> Geliyor mu arkamdan?
Ama oraya gitmeliyiz gibi hissediyorum.
Geliyor mu? He, şimdi çaktım manzarayı. Bak dur dur. Girme. Bak ona yakalanmadan öbür kapıdan çıkacağız.
Of.
İlk önce bir senden ha. Oh. Oh be.
otuz saat sonra kapıyı bulmamız yalnız. Bir an video uzayacak sandım. Al işte ya, yere gidiyoruz. Annen ya.
Bu adam ne alaka?
<laughs> Babası.
Babası kurtar bizi.
Ay tipe bak.
Şu yüze bak, Allah'ın cezası. Korkmayacağım.
Kesin labirenttir burası.
Dediğin gibi de oldu. Dur.
Biz fake çıkıştan çıkalım.
Bekle.
Al işte ya, levheyi nereden bulacağız?
Levyeyi. <laughs> Gerçek evde levye var, onu alır mı? Şimdi tekte bulmamız yok mu? O. Tabii o en uçtadır o levye. Ondan sonra onu alıp geri dönmeni isteyecek. Ondan sonra da hadi çüz.
Niye ilk girdiğimiz odalar boş çıkıyor?
Biz buraya devam etmedik değil mi?
Girmedik.
Buradan çıkabilir.
Levhe niye benziyordu ya?
Yok hayır.
Bulabildin mi bir şey?
Yok. Ay bir şeye dua edelim var ya. Pilli değil ya şeyler.
Burası.
Buldum vallahi buldum.
O zaman sen açacaksın. Bir şey çıkacak gibi ya, öf.
Sen arkanı koy gözetle, ben açacağım. Geliyor bak.
Koridor da bayağı kısaymış. An ya.
La ben bir azıcık duracağım. Sen yanımda hoppala. Yavaşla, sakin sakin. Yavaş yavaş. Dur. Oh. Oh.
Oyunu bitirdik. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.